A B'de bir üçgen, A C beş, altı, yedi verilmiş iki tane. A C'de alan sorulmuş A C'de. Şimdi burada uygulayabileceğimiz bir şey var mı? Şu anda aklıma bir şey gelmiyor. Mesela diklik çizsek ikizkenar ya da eşkenarlık bir durum yoktur. Ondan sonra farklı bir şey yapabiliriz gibisinden düşünüyoruz. Buraya çeksek, buraya bir desek, buraya yedi olsa, buraya altı olsa ikizkenar olur. Şimdi belki bu yönden çıkabilir, uğraşabiliriz. Şöyle bir diklik çizsek ikiye bölmüş oluruz ama kaç olduğunu bilmiyoruz. Böyle uğraşacağımızda böyle bir fikir bulamadığımız bu şekilde bir üçgenimiz varsa, üçkenar da belli ama fikir bulamıyorsak bir U alanımız var. Alanda U'muz var. U formülü. Burada U formülünü kullanabiliriz. U çevre bölü ikidir. Alan ise kök içinde U çarpı U eksi A, A kenardır. U eksi B, U eksi C'dir formülümüz. Bu formülü uygulayacağız. U çevre bölü iki de çevremiz şu küçük üçgende uygulayacağız. yedi beş daha on iki, altı daha on sekiz. on sekiz bölü iki eşittir dokuz. Formüle bakalım. Alan formülünü. U'lu. U dokuz. dokuz eksi yedi, dokuz eksi altı, dokuz eksi beş kök içinde. Bu durumda da dokuz, iki, üç, dört çıkıyor. Bunları çıkaracak olsak dokuz üç olarak çıkar, dört iki olarak çıkar, gerisi çıkmaz. ikiye üç kalır altı olarak. üç kere iki altı. Burada da altı kök altı çıkar. Şimdi burası altı kök altı çıktı. Bizden istediği C, A C D'ydi bu kısımda. Tabanla orantılı altıya altı kök altı düşerse yediye de yedi kök altı düşmesi lazım. Eğer yapamazsanız bölebilirsiniz. Yani yediye S düşsün. altıya altı kök altı düşerse eşittir yediye S düşer. Bakın sadeleşti, bir yaptı. İçler dışarı yaptığımızda S eşittir yedi kök altı çıkıyor. Ee, A C D'nin alanı yedi kök altıdır.